Game Players'tan herkese merhaba. Bugün e, on aboneye Minecraft'ın bir nokta sekizde dahil bir nokta sekizden bir nokta sıfıra kadar Minecraft videos, yani Minecraft'ın indirme linkini koyacağımı söylemiştim. O on aboneye çok onu, o on aboneye çok teşekkür ediyorum. Şimdi hemen e, linki ben koyacağım. Özgür Görgülü nokta pardon Özgür Görgülü Minecraft bir nokta yedi nokta iki diyoruz. TeamExtreme yüz on megabayt. Şu mavi butona tıklıyoruz. Ondan sonra bir dakika. Öf. Bilgisayarım kasıyorsa özür dilerim. Ne? Dosya şifresi özgür görgül nokta blogspot nokta com. İşte her neyse. İndirdikten sonra e, benim karşına yükleme neredeydi? E, users. Pardon, yanlış yere girdim. E, karşıdan yüklemeler. Nerede o? Ha, silmişim, her neyse. E, indirdikten sonra R A R şifresini soracak. R A R şifresini el ile R A R şifresi burada da ozgur gorgulu nokta blogspot nokta com. Burada mıydı o? Ardından şunu e, kur masa üstüne atın ilk. Şifre ozgur görgülü ozgur gorgulu nokta blogspot nokta com. Ardından setup gelecek. Setup'u çalıştırın. Evet. Next, next, next. Install diyorsunuz. Finish diyorsunuz. Bitiyor. Ardından ee,
İşte bu. Saat tam on.
dü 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 dü
Evet, o Ali.
dü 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 dü. Of, yavaş ya.
Hemen başkomiserim.
Ee, burada Minecraft server çalışmaları yapıyoruz. Şimdilik Hamachi olacak. Sonra e, sonra bedava, yani Hamachi'siz de girilebilecek. Portlu da açabilirim server'ı. Onu yapacağım. Hadi ama ya. Heh. Buraya isminizi yazıyorsunuz. Ben her ismimi yazayım.
Abi Ayşe'ye bak. Ayşe'ye bak.
Hani?
Bak.
Ne var Ayşe arkanda? Ver saatimi Oytun. Ayşe verir misin saatimi? Ardından e, burada sizde tabi şöyle olacak. Use latest versiyon diyecek. Böyle yani. Buradan istediğinizi seçebilirsiniz. bir nokta sıfır ve işte bir nokta sekiz. Play diyorsunuz. Çalıştırıyor. Ee, başka ne yapayım? Ha, bir de Minecraft, e, neyse. Onu sonra yapayım. Ee, bir bölümün daha sonuna geldik. Beğendiyseniz abone olmayı ve likelamayı unutmayın. Hoşçakalın.